Onun içinde ne sırrı varsa.
Şimdi bak muhtar. Biz derenin üstünde buraya, buraya ve şuraya hidroelektrik santralini kuracağız. Fakat şantiyenin başlaması için bu sekiz parsel çok önemli. Bunu biliyorsun, daha önce konuşmuştuk.
Evet.
Heh. Santralin izni birkaç güne kadar çıkar. Bu yüzden bu arsaları bir an evvel almamız lazım. Eğer alamazsak ne olur? Fiyatlar aniden fırlar. Değil mi? Peki sen bu insanlarla e, temas kurmaya başladın mı?
Başlamadım. Niye derseniz? Şimdi ben birisine gidip senin arazine talibim desem, o da bana tamam muhtar dese, ben onu hangi parayla alabiliyorum acaba? Yani daha komisyonu sayılmamış elime.
Sadi Bey, bizim arazi için ayırdığımız para bu. Ve bu paranın tasarrufu artık tamamen sende. İster hepsini harcarsın, ister onda birini. Geriye kalanı senin komisyonun oluyor. Öyle düşün yani.
Bu da arazileri yıl sonunda bize devredeceğine dair sözleşme.
Ey muhtar, biliyorsun bu iş çok gizli. O yüzden artık bu projenin sorumlularından biri de sensin. Top sende yani, ona göre.
Siz, siz hiç merak etmeyin. Hepsi aklımda. Ne o kıl kıyruk Ali İhsan ne de bir başkası bize engel olabilir. Bana güvenebilirsiniz. Ya sizinle çalışmak bir zevk ya. Yani zevkten de öte bir mutluluk. Yani mutluluktan da öte bir şey de yani şu an aklıma gelmiyor ya.
Neyse.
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 Neyse. <laughs>